Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzda yine yeniden iPhone başlıklı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Konumuz şu: telefonunuza veya iPad'inize veya iMac'inize kredi kartı veya banka kartı aktifleştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten basit bir yol. Hani zaten tek bir yol var. Onu da ben göstereceğim. Ki videoları var zaten YouTube'da falan. Ben de çekeyim dedim. Daha açıklayıcı olsun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. iTunes'unuza ilk önce giriyorsunuz. Bilgisayardan yapacaksanız. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada telefonun bağlı olmasına gerek yok. Sadece hesabınıza giriş yapmış olun yeter. Şu an benimki normal giriş yapılmış bir halde olduğu için normal devam edeceğim. Oradan arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabı görüntüle yapıyorsunuz ki şifre istedi. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şu hesaptan hesabı görüntüleme dediğiniz zaman şu ekrana geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şu ödeme türünden kayıtlı kredi kartı yok bölümü şurada. Burada arkadaşlar düzenle diyoruz. Bilgisayar biraz yavaş, biraz geç geliyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbiri seçilmiş bir şekilde duruyor. Burada Visa veya Mastercard, büyük ihtimalle öyle, Türkiye'de öyle. Şu American Express veya diğer şu mobil ödeme hala galiba yok bildiğim kadarıyla. Benimki Mastercard arkadaşlar veya sizinki de Mastercard'tır. Farklı bir şeydir. Şurayı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Birlikte dolduralım. Burada arkadaşlar kartınızın ön ve arka bölümdeki bilgilerini dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra arkadaşlar zaten hani bu kadar çok şey değil, hani başka bir şeyler doldurmuyorsunuz. Zaten diğerleri doldur. Bitti diyorsunuz arkadaşlar. Burada eğer size bir uyarı verirse arkadaşlar o uyarı büyük ihtimalle hani telefon, yani kredi kartınız veya banka kartınızın internet alışverişine kapalı olduğu için o uyarıyı verebilir ki telefonunuza zaten o uyarı gelecektir. Şu son zamanlarda öyle bir değişiklik var arkadaşlar. Yeni bir onaylama gelmiş herhalde. Bütün banka kartlarında veya kredi kartlarında bir internet alışveriş onayı gerekiyor şu aralar. Eğer o uyarı gelirse onu yaparsanız, tekrar bu işlemi yaparsanız sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekledik. Şurada Mastercard kart bilgileri ödeme turunda yazıyor arkadaşlar. Gerçekten hani basitti, hallettik. Yani toplasam bir dakikanızı bile almayacak bir uygulama. Oldu da arkadaşlar ben bu kartı kaldırmak istiyorum diyorsunuz. Tekrar düzenleye gelip Burada kart bilgileriniz yazıyor. Şu güvenlik kodu yazmıyor arkadaşlar. Onu da hani tekrar girip çıktığınızda tekrar yazıp hani onaylamanız için Apple öyle bir sistem yapmış. Atıyorum diyorsunuz ben bunu artık kaldıracağım. Kullanmak istemiyorum. Hiçbir diyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Ve işlem bitiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi ödeme türünde kayıtlı kredi kartı yok diye belirtiyor. Başka da bir işlem yok. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomda size ücretli uygulamaları ücretsiz indirebileceğiniz bir program sunacağım arkadaşlar. Eğer bu videoya istediğim yere ulaşabilirsem, hani istediğim abone ve like'a ulaşırsam arkadaşlar, bu videoya 500 like gelsin arkadaşlar. Bir dahaki videoda ücretsiz oyunları indirebileceğiniz bir program çekeceğim videosunu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi program. Ben de birkaç tanesi kullanıyorum. Normal App Store'da paralı olan programlardan birkaç tanesi. Daha çok oyun oynuyorum ben. Arkadaşlar bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda da o programı kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler arkadaşlar.